E, farkındalık olsun diye e, tekne hocamızın da teşviğiyle e, öğle namazını su altında eda edelim dedik.
Biz sürecin kolay ilerleyeceğini düşündük fakat çok zorlandık namaz kılmakta. Tepkiler çok olumluydu. Olumsuz dönüşler de oldu. Olumsuz dönüşler genelde hani riya şeklinde oldu. Riya yapıyorsunuz şeklinde oldu. Her şeyden önce su altında bir farkındalık yapalım dedik. Namaz gibi önemli bir ibadeti orada bir gerçekleştirelim. İnsanların alt, bilinç, aklında şu kalsın. Yani su altında bile namaz kılındığına göre bunu terk etmememiz gerektiğini bütün kamuoyuna paylaşalım dedik.
Tabii su altında farklı oldu. Yer çekimi, suyun kaldırma, sürtünme kuvveti, e, hareketlerimiz biraz daha yavaşladı. Önümüzden geçen balıklar e, bizi biraz zorladı ama çok keyifle kıldık.